Biz otelden çıkıyoruz. Gezmeye. Evet. Taşkent'i gezmeye çıkıyoruz. Yine sirke gideceğiz, değil mi?
Evet. İşte çok güzel.
Evet, sonra pazara gidelim. Nasıl? Çok güzel. Yürü, sirke gidelim. Şimdi burada ne göreceğiz?
Anne sen.
Evet. Hadi koş şimdi. Moskva Muz Sirki. Moskova Sirk. Evet. Araba mı varmış? Burası sirk oğlum. Burada anne çalışmıştı. Anne burada çalıştı. Yürü içeri girelim. Ponçik. Hep dondurma yiyor bu. Tren geliyor.
Bizimki bu taraftan gelecek Emirhan. Bizimki bu taraftan. Dur şurada. Geldi. Hadi bakalım. Elini ver.
Eshiklar yopiladi. Keyingi bekat Alisher Navoiyni unutmang. Shubhali buyumlarni ko'rganingizda metropoliten xodimlariga xabar bering. Ogoh bo'ling.
Tutup durman lazım. Elimi tutman lazım. Hop. O yüzden tutup durayım seni.
Ko'rganingizda buyumlaringizni unutmang. Shubhali buyumlarni ko'rganingizda metropoliten xodimlariga xabar bering. Ogoh bo'ling.
Hoppa. Hadi çıkacağız şimdi. Dur. Hadi çıkalım şimdi parka. Hadi yürü. Parkını bulacağız şimdi. Parka yürüyerek gideceğiz. Oh. Büyükler biner ona.
1, 2, 3, 4, 5.
5 mi? Hadi. Evet. Burada konser oluyormuş. Hadi gel. Orada el yıkayamazsın. Yıkadın mı? Temizlendi mi elin? Hadi şimdi parka. Parka.
Burada su varmış bak. Vay, çok güzel temiz su akıyor.
Ama bir su.
Ay. Evet, içilmez ama yine de Huma Arena diyor. Burada konser oluyormuş. Yeni kurulmuş. Su da çok güzel ha.
Evet.
Wow.
Ama bunu dile aşağı inelim. Oraya gittiğimiz. Nereye?
Aşağı inemeyiz. Hadi buradan yoldan yürüp gideceğiz. Hadi bakalım. Gel.
Bak, orada güneş var.
Evet, hadi şuradan yürüyelim.
Bunlar.
Şurada yol yapmışlar. Evet, çok güzel. İçinden mi gideceksin? Hadi bakalım, içinden yürü. Evet. Hiç kimse yok. Burada evler olsa gerek. Neymiş bu acaba? Ev değil bu. Hadi gel Ponçik, gel. Göründü. Magic City. Senin parkın göründü. Göründü. Kime o çiçek?
Nere?
Teşekkür ederim ama sen tutuver.
O baba.
Park göründü. Varmış. Dönüşte pilav yiyelim mi? Pilav yiyelim mi dönüşte, parktan döndüğümüzde? Tamam, yürü. Evet, pilav işte. Onu yiyeceğiz, tamam mı? Hadi parka. Acıktığında. Cidden geçiyoruz, değil mi? Evet. Güzel mi? İçi büyük oğlum. Hadi girelim içine. İçi büyük. Tamam, parka yürü. Çok güzelmiş burası.
Evet, polis yürüyor. Bir gün mü gittin?
Evet. Baba, bebek, bir başta oyun.
<laughs> Deniz değil bu. Deniz değil. Burada gece gösteriş oluyor. Böyle ışıklı ışıklı sular akıyor. Çok güzel oluyor gece. Beğendin mi burasını?
Çok güzel ya.
Tamam. He. Ponçik geziyor. Yağmur evde.
Sizni mo'jizaviy qasrimizga taklif qilamiz. U yerda siz sirli Magic muzeyiga kirib, mashhur jahongashta sayohatchi tomonidan butun dunyodan olib kelingan noyob eksponatlarni ko'rishingiz mumkin.
Anne,
İyi ki gelmişiz mi diyorsun? Orada tren varmış, tren. Orada tren var. Magic Park.
Aleyna elini.
Nerede temizledin? Tamam, elini göster. Nasıl? Smoothie? Evet, onu yiyebilirsin. Düşmediyse. Hadi bakalım. Nasıl?
Burada olurlar.
Yine dondurma yiyecek misin sen?
Ne bana do? Hani ne? Bana doğru verebilir. Bak hani bana doğru verebilir. Nereye?
Vereyim mi?
Evet.
Tamam.
Nerede? Nerede? Buraya gidiyoruz. Oraya.